Göcek Adası'ndan günaydın. Dün akşam birkaç yere baktıktan sonra buraya gelme kararı aldık. Karşıdaki koya gittik. Günlük koyu. Oraya bağlanalım diye düşündük ama başka bir yer bulmadık. Biraz da pis gibiydi, su. Ondan sonra buraya girelim dedik. Burada tonoz bulduk. Mooring ball. Ona bağlandık. Önden çapa atmadık. Onun yerine tonoza bağlandık. Arkadan da halatlarımızı bağladık. Bu akşam fırtına gelecek diyorlardı. Gerçi fırtına açığa geliyor ama içeride de bir miktar rüzgar oluyor. En önemlisi rüzgarın yönü değişti. Dolayısıyla rüzgarı hep önden alırken bugüne kadar bugün ve yarın arkadan alacağız. O yüzden de bu tarafı seçtik. Rüzgar bu taraftan geldiği için. Korunaklı olalım diye. Şimdilik her şey yolunda, tahmin ettiğimiz gibi tekne rüzgardan korunaklı bir şekilde kaldı. Birazdan çıkacağız. Benzin alacağız, mazot. Ondan sonra veririz herhalde. Ve oradan da Boynuzbükü'ne gitmeyi düşünüyoruz. Son akşam orada geçirelim. O Boynuzbükü'nden suyumuzu da alırız. Tekneyi temizleriz. Toparlanırız bugün, bu akşam. Yarın sabah da teslimat. Evet. Burası Göcek Adası'nın kuzey batı köşesinde bir koy.